<laughs>
Polis beni de yedi arada.
Polis. Hayır, bir de sen polis ol.
<laughs> Bak bununla ilgili bir teorim vardı. Yapay zeka piksel piksel analiz ediyor ya.
<laughs>
Diyor bu Adanalı. Bu Bigalı, bunu salalım.
Tamamen komik.
Bir fotoğraf daha çekip tekrardan deneyelim. Kapkaççı gibi böyle çantayı elinden almaya çalışayım. Ne oldu lan?
Ben <laughs>
<laughs>
neden?
Ne oldu?
Ne? Çantayı iyi koruduğum için beni tebrik etti. <laughs>
Bir deneme daha yapalım. Bu sefer elimde silah tutacağım.
Bak.
<laughs>
Lan ne oldu? Benim suçum. Niye beni sürekli suçluyorsun? Aa seni.
Ana! Benim terliklerim giyiyor.
<laughs> Bir silah ben tutayım bakayım. Bunun bana garezi var bence.
Tamam.
Yine ben tuttum. Ben gerçekten Adanalıyım diye bu beni sürekli.
Muhtemelen.
<laughs>
Yine bütün gece karakollardayız karım yüzünden. <laughs>
Bugün de çevirmeye girdim zaten.
Ne oldu?
Ehliyet kimlik istedi.
Ha?
Verdim.
Ha?
Kolay gelsin memur bey dedim. Biliyorum çünkü tutuklarlar diye. <laughs>